Arkadaşlar selam.
Buradan pencereyi kapat.
Kapat da gel bakayım.
Yes, evet geldim. İçiyor mu gerçekten bu kadar su?
Bir video izleyeceğiz. Sizlere göstermek istediğim bir şeyler var. Çıldıracaksınız. Yapacağımız şey Clash Royale'de yenilince çıldıran veletler. Hadi başlıyoruz. <laughs> Ağlayarak geliyor. Telefon da elimde. Bak.
Oğlum dalga geçiyor.
<laughs> Tekme.
Dalga geçiyor. Yenildi mi?
Come on, let's go.
Come on, hadi bakayım. <laughs>
O nasıl bir atak yapıyorsa.
Ç- çığlık da atamıyor bak. Ağlayacak ama çığlık atamıyor şu anda.
Oğlum oraya niye dev attın ki?
No, no,
No no. <laughs> Yes yes geliyor. Hiç kaçarın yok.
no!
Yeah. <laughs>
Kendini aşağı atacak.
Aşağı atacak kendini harbiden var ya. Bir baktı şöyle bir süzdü orayı değil mi o?
Dünyada bütün işi bitmiş. Yapacak kalmamış bedevi gibi. Köpek de korktu lan.
Arkada harbiden köpek de var şu anda, ne yaptığını şaşırıyor onun da.
Nasıl bir ses lan öyle? Ne kadar çirkin bir sesim var.
<laughs> Bak hırsını alamıyor, kaydı yerde, görüyor musun?
Ne yap? Herhalde canı da tatlı bir şey de vuramıyor.
<laughs>
O da gitmiş şeyini çekti mabadını. <laughs> Çipet mi? Aynen.
Çipet mi bu? Gençlik zamanında. Ne yapacak?
<laughs>
<laughs> Sildi. Direkt o yayında abi de.
Bravo. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs>
<laughs> Direkt sildi oyunu.
Oh my god! No! Oh my god. I am so done with this stupid game!
<laughs>
You lost. He's throwing I am done!
Hele hele hareketlere bak.
You know what? I am
Sakin olalım, tamam, sakin ol.
Harbiden lan nasıl?
<laughs> Sakin ol.
How how can you lose to a trainer?
Bak hırsını alamadı halen şu anda o.
Ne diyor?
The poor animal. You First the marker flip, then this? Are you kidding me?
Dalga mı geçiyor?
What is this is bad. You First you made me flip a marker! That is so triggering!
<laughs>
Yürüyor mutlu ya.
Hey, what are me Damien and
Yan dönmüş bir de onu.
O da yalnız o eğitim var neydi o? Nasıl challenge oynuyordu herhalde.
I hate and paper.
Olabilir. Unutulmaz turnuva maçlarından bir tanesi. Bu maçı biz sunmuştuk arkadaşlar.
Ağlıyor.
Royal bayağı <laughs> bayağı bir ağladı. En son işareti yapıştırdı ona. Canlı yayında biz de böyle kala kalmıştık lan. Ne yaptı o adam diye böyle.
Aynen ne bileyim.
Çok tertemiz. Halının üzerinde uzanmış. Normal güzel bir oyun oynuyor şu anda. Bakalım nereye varacak bu iş.
Aa internete gitti.
<laughs> İnternete gitti.
Aa internete gitti. Telefonu almaya çalışıyor.
<laughs> Alttan da telefona dokunuyor bak bir tanesi. Dur başla.
<laughs>
Ay silahşörü bıraktı ortadan. O halen barbar saldırısı yapıyor. Kanka altı saniye var ki. <laughs>
Yani enteresan ya, elit barbar.
Oo, gaza geldi eleman.
Moonshine of which you speak.
<laughs> Vurdu telefonu.
İkiye yıkıldı lan. Şey, ikiye parçalandı lan.
Bak yetmedi, yetmedi dur.
Oy, hıncını alamadı ki.
Aman! Sinirlendi bak. Bak birisi geri verdi telefonu bir daha atsın diye. <laughs> Bak hiçbir şey yokmuş gibi tekrardan duruyor.
Bir daha bir şey olmadı çünkü.
<laughs> Bu kim? Le Bosoh diye birisi galiba. İspanyol herhalde ha bu.
Herhalde olabilir.
Oo.
Aa, o da ritim tutuyor.
<laughs> O da ritim tutuyor oradan.
What? I'm done with this shit. I am done with this shit. Okay, let's delete this shitty app.
<laughs> O da range oldu, sildi onu. <laughs> Telefon uçuyor. <laughs> Uçan bir şey ama bir de hırsını alamadı, bir daha attı bak.
S altı yemiş lan. Yazık aga telefona ya. Manyak mısın oğlum?
This is for the people that need music but can't quite find it.
Paramparça telefon.
Ya iki tane ha orada telefon galiba.
Böyle ikiye parçalandı.
<laughs> Basket atıyor bu sefer de.
Helal lan sana.
<laughs> Artık işi keyfe vurdu.
Harbiden ha.
Titreye titreye bırakıyor bak onları orada. <laughs> Hareketleri kes.
Tipi kesti ya. Küfür ediyor herhalde kendi dilinde.
Olabilir. <laughs> Ağzının salyası aktı, gördün mü orada?
Evet.
Ana kuleye saldırıyor. Ha şey bitmiş zaten, yan kuleyi almış o onun. Ağzının suyu aka aka Clash Royale oynadım. Oo, titremelere bak. Dur, arkası dönük bir tane oynuyor bakalım. Bak bak.
Heyecanlandım.
<laughs> Yavaş yavaş yürüyor bak.
İksir dolsun diye yapıyor herhalde.
<laughs>
Mais en tout cas, c'était
Oo! Ofiste mi, okulda mı bu çocuk? Nerede?
Bilmiyorum da.
Okul okul. Okulda çocuk. <laughs>
pas possible. Regardez-moi ça. C'est pas possible. Regardez, il a lancé le téléphone tout simplement parce que son jeu Supercell a été
<laughs>
Lan siktir, üstünü başını tutacak diye.
Imbécile vidéo. Ah, en fait, n'a pas associé à un compte Google Play, son compte
Duvara vuracaksın kafanı, dikkat et.
Il est parti en
Kameramana da saldırıyor şu anda.
Çok çıldırmış bu ya. Bu ne olmuş?
Bayağı çıldırdı bu ya. Halen söyleniyor şu anda yani. Bayağı bayağı giydiriyor bir şeyleri.
J'ai mal, voilà.
Bak onu yaptım diyor.
Kayıyor.
<laughs> Bunu, bunu yaptım diyor. Daha ne olsun? <laughs> Bu da yastıkta vuruyor. Bak yine hırsını alamıyor şu anda.
Trois avait filmé
Tükürüyor. <laughs> Tükürüyor.
Tükürdü lan.
et le téléphone avait brûlé. Le téléphone avait brûlé.
<laughs> Telefonu bulamıyor bak.
Aga nasıl bir tele... Of.
C'est vraiment
Çaktı yere ha.
pas après il va s'attaquer à son frère, alors là ça va partir en steak hein.
Oo fırlattı.
Son frère réussira à
Arkadan yanında başka bir şey var.
<laughs> Kameramanı kovalıyor şu anda da.
échapper.
Gel böyle diyor, sil onu.
Vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à lâcher un pouce bleu, à vous abonner.
Silmeyeceğim oğlum. İfşaladım seni. Başlıkla hiçbir alakası yok ama bu videonun içerisinde olmazsa olmaz dediğim birisi daha var arkadaşlar. Tamer Yeşildağlı, Oyun Delisi kanalından bir Clash Royale e, o videosu atmıştı arkadaşlar. Hatırlayanlarınız vardır belki.
Ben çok gülmüştüm buna ya.
Geliyor. Adam vuruyor yani şu anda. Orası tutamazsın kanka. <laughs> Bak.
Uf, alev topu da geldi.
E, çaresiz, elinde hiçbir şey yok şu anda bak. Öfkeyi de attı. <laughs> Sinirlendi bak, bir şey yapacaktı orada.
Aha!
<laughs> Bizim var ya.
Aha gitti.
Gitti şu anda, gitti. Zaten kayıt durdu. <laughs> Adamsın.
Bu inşallah son videom olmaz.
<laughs>
Bunu yaşamayan yoktur zaten. Clash Royale'de çıldırmayan yoktur ya.
Vallahi
Ee, izlediğiniz için teşekkürler.
bizim bak yemin olsun böyle çok ramak kaldı hani yapmamıza, hep kendimizi durdurup birbirimizi frenlediğimiz yer var ya.
Aynen. Aynen.
Tamer'i orada kimse frenleyememiş.
Aynen. Benim ben geçen o yani birkaç defa tableti vurdum ben masaya.
<laughs> Dur yapma <laughs> hani kimse bunu diyememiş onu orada.
Tablet yamuldu.
<laughs> E, eğik şöyle onu tablet.
Benim tablet biraz yamuk. Vallahi yamuk. Allah'tan kırılmadı yani. Hani şu an düşünüyorum çok mantıklı ama bazen gerçekten dayanamıyorum ve çok sinirleniyorsun ya. Ben çok tablet vurdum yani.
Ömer de.
Ömer abi kırdı.
Ömer de bir telefon bir tele şey tablet kırdı ama onları kayda <laughs> almamış.
Kırdı. Aynen.
Buradan Tamer'e de Ömer'e de çok selam söylüyorum. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağız. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Harun'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu da aşağıda açıklamalarda bulabileceksiniz. Bir başka Clash Royale çılgınlıkları videosunda görüşene kadar hoşça kalın ve bay bay.
Bye.